Ya Feyyaz abi ya canım çok sıkılıyor ya.
Niye lan Feza?
Abi ne bileyim böyle boşlukta gibiyim.
<laughs> Uzaydayız ya, ondan olabilir mi? <laughs>
Ya abi yapma Allah aşkına ya. Yani bak ne bileyim şöyle bir kedimiz köpeğimiz olsa beslesek, sopa atsak getirse, gezmeye çıkarsak, yemini suyunu ihmal etmesek.
Oğlum kapsül ikimize anca yetiyor. Ben istemem öyle tüylü müylü yapışır astronot kıyafetine. Bakması zor olur.
Öyle deme abi. O bir candır, bir güzelliktir, değişik bir sestir ya.
Beyaz, Feza duyuyor musunuz? Merkez arıyor, tamam.
Heh, al sana değişik ses. Dinliyoruz merkez, pıh pıh.
Deney için XNA-1 uydusuyla uzaya gönderilen deney maymunu kapsülden kaçmış. Maymunu bulup dünyaya göndermeniz gerekiyor, tamam.
Heh Feza bak yine iyisin. İstediğin kısmen oldu. Kedi köpek dedin, kısmete maymun çıktı. <laughs>
Ya merkez, bunu bizim hemen mi göndermemiz gerek? Böyle bir iki gün bizimle kalsa olmaz mı?
Olmaz, maymun çok kurnaz. Hemen yakalayıp dünyaya göndermeniz gerekiyor, tamam.
Anlaşıldı tamam. Hadi yürü Feza, hemen bulak şunu. Hop.
Hadi abi. Gel bili bili bili, gel bili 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 bili, gel bili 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 bili.
Feza, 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 Feza ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi maymun arıyor.
Oğlum öyle maymun mu aranır? Horoz mu bu?
Ha, doğru söylüyorsun abi ya. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu oğlum. Gel kuçu kuçu.
Ya Feza iyice saçmaladın ha. Öyle maymun aranmaz. Maymun aramak için değişik yöntemler kullanmak gerek.
Nasıl yöntemler abi?
İşte böyle yöntemler. Tata!
He? Aynen.
Bak şimdi. Maymun, maymuncuk. Bak Feyyaz abinde ne var? Hu hu, maymun, hu hu. <laughs> Lan oğlum nereden geldi o? Nereye gitti lan o?
Abi bir anda geldi geçti göremedim.
He, neyse Allah'tan bir tane daha muzum var. He, hadi bakalım maymun ha, anam. Lan nereye gitti muz?
He? Abi bu sefer şu tarafa doğru gitti galiba. Koşalım abi koşalım.
Hadi koş, koş. <laughs> Vay anam. <laughs> Ne oldu lan bize?
Abi var ya uzayda muz kabuğuna basıp düşen ilk insanlar biziz herhalde ya.
Oğlum maymun bizi resmen maymuna çevirdi.
Başka muz kaldı mı abi?
Son bir tane muz kaldı. Çok iyi kullanmamız lazım. Uyanık olalım Feza.
Vallahi yakaladık yakaladık yoksa merkeze rezil oluruz abi bir maymunu yakalayamadık diye.
Dur şimdi. Hu hu maymun kardeş. Bak burada ne var? Çok güzel muz var.
Tam senin ağzına layık. Hanimiş bizim akıllı maymunumuz. Uslu maymunumuz.
He, gel maymun gel. Maymunların güzeli.
Aman da aman. Şirin şey. Gel bakayım abinlere gel. Hele gel.
<laughs> Gel gel gel. Hadi hadi.
Allah Allah Allah. Şimdi yakaladık lan seni.
Sen akıllı maymunsan biz de yılların astronotuyuz arkadaşım. Nasıl yakaladık ama?
<laughs> Aman da aman. Pek de şirinmiş. Yerim lan ben seni.
Ah, oğlum Feza tamam maymunu yakalayacağız da niye beni sıkıyorsun Feza?
Abi ben de sana onu soracaktım ya. Sen beni niye sıkıyorsun?
Ben seni sıkmıyorum ki oğlum.
Ben de seni sıkmıyorum.
O zaman kim bizi sıkıyor?
Aa,
Oğlum maymunun annesi King Kong da bizi yakaladı.
abi başka muz yok değil mi?